Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenlere sesleniyorum. Eğer videolarımı izlemediyseniz, yani short videolarımı, onları izlemeyi unutmayın. Bugün sizlerle birlikte çantalı beşli makyaj fırça seti geldi. Sabah köründe kalktım, baktım. Bu kargom gelmiş. Çok sevindim. Şimdi açacağız. Ben şu an salatalık yiyorum. Bir dakika, şunu ağzıma atayım. Ben salatalığımı bitirip geliyorum. Geldim. Bir numara, bir dakika, numaraları vardı, onu göstermeyeyim. Şurada iki tane numara var. Heh. Tamam, numarasını göstermiyorum. Pia çantalı beşli makyaj fırça seti. İstanbul. Ay. <laughs> Üretim yapan firma şok marketlerde ticaret. Bir dakika, ben şurayı okuyayım. Şu tarafa. Ay, kanıyor. Baksanıza, şeyim kanıyor. Şu. Bir dakika okuyayım. Burayı okudum ama İstanbul dedi. Burada da Çin'de üretilmiştir diyor. Neyse, boş verin siz. Açalım biz artık bu şeyi. Ya nasıl açıyorum? Böyle. Heh. Dur, şu şekilde çıkartayım. Wow. Ay, çok tatlı. Böyle. Şöyle çıkartayım. Şöyle hepsini bir yana çıkartayım. Bunu da oraya üstüne koyalım. Şimdi bunu açacağız. Ben içine yerleştirip geliyorum. Ay, çok tatlı. Görüşürüz. Bu kadardı. Aa.